Tamamdır, şu işlerimi de hallettim. Şimdi gidip bizim uykucu Pitbull'u kaldıralım. Uykucu Pitbull, hey. Evlat Ares, kalk bakalım, kalk, al. Biftek getirdim, markete gittim, biftek aldım. Al bakalım. Kolum al, kolum şuraya şöyle. Kalk kalk hadi kalk. Sabah oldu. Amca amca sabah olmuş amca. Biftek getirdin amca. Hadi evlat, soğutmadan ye şu biftek, sıcak sıcak bak. Tamam yiyorum amca. Tamamdır amca. Yedim biftekleri amca. Amca dediğin gibi bugün bana dövüş eğitimi öğreteceğin, öyle değil mi amca? Demiştin. Sana dövüş eğitimi öğreteceğim. Ha, sen şu meseleyi diyorsun. Evet, sana bugün dövüş öğreteceğim ama şimdi değil. Daha sonra öğretirim ya. Daha vakit var. Ben de biftek yiyeyim de öğretirim. Videonun girişi gelsin o sırada. Evet arkadaşlar, herkese selam. Ben Muhammed. Bugün sizlerle beraber Pitbull'un hayatına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Pitbull'un hayatında e, bugün Pitbull Ares dövüş eğitimi alacak. Eşkıyadan öyle bir dövüş eğitimi alacak ki güçlü olacak yani bu bölümden sonra. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Haydi size videoya geçelim. Tamamdır yavru, gel. Ben de yedim bifteklerimi, gidebiliriz. Hazır mısın? Korkmuyorsun değil mi dövüşmekten? En sonunda Doberman'dan dayak yiyordun çünkü. Amca hazır değilim ama denerim kendimi amca bu sefer. Denerim. Ben de saldırırım amca. Isırırım amca, ısırırım. Evlat bu arada bana amca deme, bana artık üvey babadı. Babanım yani senin üvey babanım. Bana baba diyebilirsin. Anladın mı? Gel hadi gel. Bir an önce alalım, vereyim sana şu eğitimi. Eğitim değil yani, dövüş eğitimi işte. Dövüş öğreneceksin. Umarım yenersin evlat. Umarım. Kendini savunabil artık. Büyüdün, güçleneceksin. Gidelim bakalım şunların yanına. Gel evlat gel. Takip et beni evlat. Gel hadi gel. İşte bu Doberman ve Rottweiler'la dövüşeceksin. Amca, amca ben bunları dövemem amca. Bunlar kocaman amca. Döversin evlat, döversin. Doberman, Rottweiler saldırın. Emrin, emrin olur eşkıya abime saldıralım. Gittin yavru. Eğitim alman zorunlu yavru. Dövüş alacaksın eğitim. E, saldırıyorum eşkıya abi. Saldırıyorum ee, amca. Baba niye saldırdırıyorsun? Anne babam hani bana yardım ediyorsun. Hemen saldıralım abi. Hemen saldıralım. Dövelim bu yavruyu. Bakalım direnebilecek mi? Ne kadar güçlüymüş bu yavru. Vay. Çok güçlü çok.
Amca niye bana saldırdın? Ben de saldıracağım lan size. Ben de saldıracağım ama etkilenmiyorlar ki ısırıklarımdan. Etkilenmiyorlar ki. Etkilenmiyorlar ısırıklarımdan. Devrilin lan, devrilin. Isırıklarımdan etkilemiyorlar amca. Ben bunları yenemiyorum amca. Çok güçlüler. Ufaklık. Sen dövüş köpeği olacaksın. Eşkıya abinin üvey oğlusun. Hadi bakalım. Eşkıya abi dövüyoruz. Biraz da yavaş saldırın lan. Abartmayın, o benim üvey oğlum. Tamam Eşkıya abi. Hallediyoruz biz Eşkıya abi. Tamam, sıkıntı yok. Yavru hadi hadi artık. Eşkıya abi. Bu yavruyu dövdük. Müsaadenle işini bitiriyoruz. Bitirin. Tamam, sıkıntı yok. Öldürün yavruyu. Ba- hani babamdın, hani bir şey yapacaktın. Kusura bakma. Öldüreceğiz yavru. Emir böyle. Kimsenin beni öldürmesine izin vermem. Yapmayın. Yapmayın. Daha ben bir yavruyum. Eşkıya. Hani bana eğitim verecektin. Bu muydu eğitim? Öldürüyorsun beni. Evlat yapabilirsin. Sen güçlüsün. Eğer yapmazsan onlar seni öldürecek evlat. Onlar. Hadi kalk. Göster bunlara gücünü evlat. Hadi. Hadi. Yapabilirsin. Kanıtla güçlü olduğunu. Yapacağım. Yapacağım. Bittiniz. Bittiniz. Yapacağım lan. Yapacağım, benim adım yavru Pitbull Ares. Ares'ten kimse güçlü değil. Öldüreceğim sizi. Bittiniz. Bittiniz. Siz kimsiniz beni yeneceksiniz lan? Kimsiniz? Beni gücünüz yetmez. Bitirdim sizi, işte bu kadar. Hadi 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 bana karşılık verin. Hadi karşılık ver. Benim adım Pitbull Ares. Ben de güçlü olacağım. Ben de. Beni yenemezsiniz. Vay yavru, bir de direniyorsun. Helal helal, diren diren. Ama lan nasıl devrilmiyorsun yavru sen? Bak eşkıya babamın sayesinde. Ona gücüme inandım, herkesi döverim. Eşkıya baba bu kadar. Babam, babacığım bitirdim, bu kadardı. Ee, tebrikler, tebrikler evlat. Sana verdiğim ilk eğitim aldın. Eğitim değil de gerçi dövüş eğitimiydi. Kendini savunabilirsin artık. Öyle değil mi? Evet baba.
Evlat. Bak sen bayağı güçlüsün. Bu Doberman'la Rottweiler'ı dövdün. İnandın kendine sen. Gel evlat gel. Artık evimize gidelim. Hadi gel takip et. Ama iyiydin evlat ha. Sıkıntı yok. Kalkın lan Doberman'la Rottweiler. Abi senin yavrun ne kadar güçlüymüş abi. Bizi dövdü abi ya. Abi deseydin ya abi bu kadar saldırgan olduğunu hiç bulaşmazdık abi ya. Ne bakın lan bir daha size bu çevrede defolun gidin lan buradan yoksa ısırığımın tadına bakarsınız. Baba, babacığım ama iyiydim değil mi bu dövüşte? Evet evlat evet iyiydin. Bu sen ne gurur duydum. Gel hadi gel, bayağı yorulmuşsun. Sana daha çok öğreteceğim şey var. Sen de büyüyeceksin, güçlü olacaksın evlat. Güçlü. Hadi gel. Evimize gidelim. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonu. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Pitbull Eşkıya Üvey oğlu yavru Pitbull Ares'e dövüş eğitimi verdi ve Doberman'a Rottweiler'ı dövdü Ares. Ares de bayağı güçlü işte. Bu bölümde bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere.